Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ölürsem Video Biter serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Çok fazla beğenilen bir seriydi. Uzunca bir zamandır da çekmemiştim ve şu anda tek hesaplaşma günün adayları haritasında farklı troll maplerde oynayacağım. Jackie ile oynayacağım arkadaşlar ve öldüğüm anda video çat diye kesilecek. Videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza son üye olan, katıl butonuyla son üye olan arkadaşlarımız Ozan Kazıcı, Osman Alp, Lizbet 7, Ekrem Karataş'a çok çok teşekkür ediyorum. Bu seriyi beğeniyorsanız devamı için lütfen bir tane like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve son olarak marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu arada Belle'in ikinci yıldız gücü ve aynı zamanda Fener Sandy kostümü de markete tekrar eklendi. Fener Sandy kostümü yaklaşık 4 gün daha markette olacak. Eğer almak istiyorsanız 149 taş karşılığında alabilirsiniz arkadaşlar. Ben indirime girer mi diye bekleyeceğim. Bilmiyorum girer mi ama çok güzel bir kostüm. İlk maçımıza geçtik arkadaşlar. Video anında öldüğüm anda kesilecek bir veda olmayacak. Bilginiz olsun. O yüzden yalnız şuradaki kutuları alabilirsem var ya, efsane. Burası bizim sevdiğimiz map arkadaşlar. Tam da ölürsem video biter serisi için mükemmel bir başlangıç oldu. Tamam, şuraları alıyorum. Gel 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 Surge gel. Gel. Kıyamam lan sana. Hadi tamam, öldürmeyeceğim seni. Hadi gel, seni öldürmeyeceğim, gel. Gel, seni öldürmeyeceğim ama seni öldüreceğim dostum. Seni öldüreceğim. Bana ha. Bana ha. Lan böyle sinirlenme emojisi gönderip şey yaptığınız zaman bayağı bir sağlam oluyor. Şöyle bir gidelim geriye. Şurada biraz canımızı toplayalım. O gaz böyle iyice gelsin. Ondan sonra gideceğim. Onların ağzının orta yerine vuracağım abi. 16 tane yüküm var. Şimdi bir tane aksesuar basıyorum. Ve oradan içeriye giriyorum arkadaşlar. Ve ondan sonra o Pem'e Allah kolaylık versin. Bana vurdun. Önce Pem'i öldüreceğim. Diğer arkadaşı ikinci yapacağım. Giriyorum. Hıa! Gel buraya lan Trek. Gel buraya Trek. Yani oradan vur vur. Vur vur. Belki öldürürsün. Vur. Vur vur. Şuradan acaba vurabiliyor mu? Vuramıyor. Vuruyor. Bir tane vurdum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle biraz şey kullanalım abi. Şundan kullanalım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Trek. Buraya gel. Seni öldüreceğim demiştim. Çok az canlı da olsa onu öldürdüm. Yalnız var ya harbiden yani yüreğimin yağı eridi ya. Böyle bir şey olamaz. O Pem'e ölseydim gerçekten üzülürdüm. Neyse şimdi seni öldüreceğiz mecburen. Kanks yapacak bir şey yok. Evet, onu da öldürdük. İlk maçımızı yendik. Sıradaki haritaya geçtik ve benim olduğum tarafta bir sürü yük var arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle şuraya gideceğim. Şurayı alacağım arkadaşlar. Abi şansa bakar mısın ya? Bütün yüklerin olduğu tarafta ben varım. Diğer tarafta yük yok ve hesaplaşmaya kaldım. Ya gerçekten var ya çok şanslıyım. Yani hakikaten böyle bir harita yok. Haritaya bayıldım. Yani harita beni yüklerin olduğu tarafa attı abi. Ben ne yapayım yani?
Yapabileceğim gerçekten bir şey yok. Geliyorum. Oo, onda da yalnız 8 yük var. Ama ben seni alırım dostum. Bu zıp zıplar nereye çıkıyor acaba? Hadi git El Primo'nun yanına git. Götür beni. Götür beni. Geliyorum El Primo. El Primo geldim. Geldim. Aha kaçtı. Kaçtın da moruk. Ben ne yapacağım şimdi? Hayda. Beni adaya hapsetti. Hayır arkadaşlar. Hapsoldum adaya. Ama benim canım senden fazla ki. Onun 11.600 canı var. Benim 14.600. O yüzden ben onu yenerim bence. Yani gazdan ben onu yenerim. Ama tabii o gazın olmadığı bir yere gelir. Yok, geldi yanıma. Aha vuramadım. Vuramadım. Abi vuramadım. Hayır ama aldım gene de. Gene de aldım son anda. Abi bu ne biçim map? Sıradaki haritamız nasıl bir haritadır ben anlamadım bu arada. Bu nedir acaba? Şuradan ben bir yükümü toplayayım. Troll maplerde kupa kasmanın geri gelmesini isteyenler yorum kısmına bir yazabilir mi arkadaşlar? Gerçekten troll maplerde ne güzel, ne kadar eğlenceli, değişik değişik yerlerde kupa kasıyorduk. Şu anda bunu da ben almalıyım yalnız. Tamam, o da öldü. Tamam, ben onu da alacağım. Sen takılabilirsin Dynamike. Şu anda benim seninle bir işim yok. Benim tamamen işim yükleri toplamak ve birinci olmak. Çünkü birinci olamazsam eğer video biter. Video bitmesin diye şu tırreyi öldürmem lazım. Tırrek geliyor peşimden. Ama öyle bir şey yok. Aksesuarım var. Gel gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Gel lan buraya. Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu? Foton gitti. Gel. Bir daha gel. Hadi be. Lan bir tane daha vursam var ya. Bir tane daha vursam ah. Biraz daha gelse ne güzel olacak. Gel gel. Mortis gel. <laughs> Gel gel. Gel gel. Burada çok güzel şeyler var. Gel kanks. Gel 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 gel. Kaçmayın oğlum. Kaçmayın lan benden. Kaçma kaçma. Gelin buraya. Aha Allah kucağıma attı. Tamam aldım onu. Aldım onu Dynamike. Tamam Dynamike. Dynamike. Oo. Oo, bakalım kim kimle şimdi takım ne olacak? Ha, bana mı vuracaksınız? Bana mı vuracaksınız bakalım? Geliyorum. Geliyorum bakalım. Hadi bakalım. Bana vurana vuracağım abi. Bana vurmayana vurmayacağım. Kim bana vurursa ona vuracağım. Bak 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 Stu'ya bak. Şu Stu'yu bir öldürsenize ya. Stu'ya harbiden uyuz oldum. Bir saattir vuruyor ya. Ama hepinizi öldürmek zorundayım arkadaşlar. Şuna girmem lazım artık. Hayır. Bir tane daha, işte bu. İşte bu. Hayır hayır, bana atma ama. Bana atma, bana atma, bana atma. Bana atma. Benim birinci olmam gerekiyor. Adamsın lan Dynamike. Oğlum orada bana atsa var ya ölmüştüm. Bu arada Dynamike'ı ikinci yapmaya karar verdim arkadaşlar. Dynamike'ı ikinci yapacağım.
Dynamike'ı ikinci yapmaya karar verdim. Şu El Primo'ya bir tane vurdum. Tamam, şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Hadi bakalım. Dynamike, seni öldürmek istemezdim ama gerçekten öldürmek zorundayım dostum. Aha giriyor. Şey atayım. Kalp atayım ona. Var ya, resmen birinciliği bana hediye etti ama bu maçı da kazandık. Hadi abi, o haritadan ver dedim ve o haritadan verdi gene galiba. Ama o harita mı bu bilmiyorum. Hemen gitmem lazım. Yanımda biri var abi. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Yük almalıyım. Yük almalıyım. Oğlum var ya, oradan nasıl çıktım ben? Abi ben oradan nasıl çıktım hiç bilmiyorum, biliyor musun? 24 tane yüküm var kanka. 24 tane yüküm var. Bu arada Ramazan bayramınız da mübarek olsun arkadaşlar. Bu maç son maçımız olabilir. Geri döndükten sonra belki vedalaşmaya fırsatımız olmayabilir. Videoyu beğendiyseniz bu serinin devamı için like atmayı unutmayın. Bakalım inşallah belki de kazanır mıyız bilmiyorum. Buradan girmem lazım. Neredesiniz lan? Sinirlendim. Sinirlendim. Bu sinirlenme emojisini atınca şey yapmıyorlar. Genelde dönmeye falan başlıyorlar ama bakalım. Bakalım. Şurayı bir şekilde yıkmamız lazım. Şu tike çok uyuz oldum. Bittin sen. Bittin sen işareti yaptım ona. Nasıl? Nasıl? Bittin sen moruk işareti şöyle. Abi öldürüyorsun ha. Demek öyle ha. Demek öyle. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam abi. Tamam abi. O kadar da demedik. 25 yükümüz var ama yani o kadar da demedik. Oo, orayı açtın mı? Öldürdün mü onu? İşte bu lan. İşte bu lan. Aha lan, bu maçı da mı kazandım yoksa? Bu maçı da kazandım mı? Gel buraya. Gel buraya. Seni tırrek seni. Seni tırrek seni. Vay be, adamsın. Tutuyordu, çekiyordu, dönüyordu. Ve gerçekten efsane bir şekilde maçı kurtaran isim Colt oldu ama öldüreceğim. Yapacak bir şey yok. İşte o efsane harita yine geldi ve yükün olduğu taraftayım ama ölebilirim arkadaşlar. Ölürsem hakkınızı helal edin. Evet, ben alırım gerçi bunları. Tamam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Carl. Sana bir tane bile yük yok ama. Tamam ama sana salacağım maçı. Maçı sana salacağım, tamam. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Tamam. Sana saldım maçı, merak etme. Bekle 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 bekle. Gitmeseydin. Gitmeseydin keşke. Niye gittin? Tek başına gitti. Öldü o. Ben sana söyleyeyim. Gel buraya. Surge. Surge. Gel buraya Surge. Surge Carl. Aa, ne yaptın? Niye öyle bir şey yaptın? Yapmasaydın keşke. Yapmasaydın keşke be.
Keşke öyle bir şey yapmasaydın. Ya Surge gerçekten var ya. Çok fena öldüreceğim seni ya. Öyle böyle değil. Ya da o mu beni öldürecek bilmiyorum. Şu an herhalde gaz gelene kadar kaçabilirim diye düşünüyorum. Dodge'lamam lazım full. Gaz geliyor oğlum. Gaz peşinden geliyor. Gaz peşinden geliyor. Hadi bakalım. Nasıl yapacaksın acaba? Hadi bakalım nasıl yapacaksın acaba? Hadi tam bu köşede bekliyorum seni. Arkandan gaz böyle yavaş yavaş. Aha bastı, oraya bastı. Bas. Gel buraya. Buraya gel. Geç oradan. Geç geç, bir şey olmaz. Hadi be. Lan olmadı be. Olmadı be. Neyse ben gene fullüm ve gaz geliyor. Ne yapacaksın? Surge. Biraz daha yanaşırsan bana. Az daha yanaş. Gel gel, gaz da geliyor zaten. Gel. Gel gel, gaz geliyor gel. Gel. Oğlum sana var ya, ağzının ortasına bir tane vursam senin zaten yeterdi. Al sana lan, tek attım. Bu modda gerçekten kendimi kaybediyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Yani o böyle bana vuranlar var ya zor durumumda. Onlara böyle tek atınca falan inanılmaz rahatlıyorum. Nedense yalnız bu ne lan? Burada galiba öldük ve aynı yere mi düşüyoruz? Aynen abi. Eyvah öldüm. Öldüm. Ya abi Allah beni attı oraya. Lan şansa bak. Hayır. Oraya niye gittim? Birisi birini öldürdü. Surge gel buraya, gel gel gel. Hayır. El Primo geliyor. Ya abi ne biçim harita yapıyorsunuz ya? Aldım mı oradan yük? Hayır ölüyorum. Vurma sakın. Tamam aldım onu. Yükü alabiliyor muyum ben? Tamam aldım yükü de. Oğlum 3 yüküm var. Nereye gidiyorum ben? Abi nereye gideceğim ben? Hayda. Abi böyle ölünür mü ya? Ya